Evet, burası Cumhuriyet Caddesi. Faruk'cum, burası da Antakya Lisesi. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz altmış altı.
Öğrencilerden Necip Köni.
Evet, <clears throat> girelim bakalım şöyle bir. Vay be. İnsan ister istemez duygulanıyor Faruk'cum.
Ah, ya öyle. Ya bir ömür olmuş.
Ve burası bayağı Türkiye'nin en iyi liselerinden biriydi o dönemde.
Evet.
Yani kuvvetli bir liseydi ve ben fenden mezunum. Edebiyat değilim yani. Şöyle tekrar şey yapayım. Evet sevgili arkadaşlarım, e, bayağı buraya geldim, duygulandım. Yıl bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi, lise bir ve lise iki. Fen, Antakya Lisesi. Şurası da pansiyondu Faruk'cum. Şu bina komple yatakhaneydi, pansiyondu yatılılar için. <clears throat> bin dokuz yüz on üç Antakya Lisesi.
Mezunuymuş.
altmış altı, pardon altmış beş, altmış beş, altmış altı, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz Adana Erkek Lisesi mezunuyum.
altmış beş altmış altı öğrencisi.
<laughs> Ama buradan aldığım eğitimle oralarda bayağı işler hallettim. Ve inşaat mühendisi oldum, çıktım piyasaya.
Maşallah, maşallah.
Şeydi, bizim müdürümüz Ali Emiroğlu. Yaşıyor mu acaba?
Yok, zor artık. Mümkün değil yani.
Ve, vefat etti değil mi?
Yani.
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok inanın.
Öyle mi tabii.
Ama ben herkese ne diyorum biliyor musunuz?
O dönemin öğrencileri
Sizi de alıyorum bu vesileyle. Meslek kırk beş, yaş otuz beş deyip yola devam ediyorum ben.
Evet, evet,
<laughs>
İnşallah, inşallah.
bravo.
Evet.
sadece gündüzleri saydılar otuz beşi. Geceler, geceleri saymadı.
Ruhu genç. Geceleri de saymıyor. Ruhu da genç.
Mezunlarımızın köşesi, evet. Ali Beyciğim, müdür hanımın ismi neydi?
Yadigar, Yadigar hocam size sesleniyor.
Ya, ya, Yadigar Hocam, girişten hemen puanınızı veriyorum. on üzerinden dokuz.
Ay özür dilerim.
Niye dokuz?
Neden?
Bir numarayı kırdım. Nazar değmesin diye.
Ha?
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet.
Sağ olun.
Niye diyeceksin?
Bu da şunu da tanıştırayım. Din kültür öğretmenim.
Öyle mi? Memnun oldum.
Evet.
Şimdi ben Adana Erkek Lisesi'ne de gittim.
Şey,
Adana Erkek, merhabalar.
coğrafya öğretmenim.
Eskileri <laughs> anlıyorum.
İyi yapıyorsun, çok güzel.
Okulumuzun baş mavini eskilerden.
Memnun oldum.
Buyurun.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bin dokuz yüz altmış beş altmış altı, altmış altı altmış yedi fen. Lise üçte de Adana'ya gittik. Tabii rahmetli babam memurdu.
Öyle.
O zaman bilmiyorum, Antakyalı mısınız?
Antakyalıyım da ben de yaşım tutmaz.
Ha, yaş başka gezegendeydiniz.
Ama ben bambaşka gezegendeyim.
Akiş fabrikası vardı.
Akış, evet.
Akiş fa-, iplik fabrika. Onun genel müdürüydü rahmetli babam. Ondan sonra o fabrikadan sonra Sasa kuruldu işte.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Sabancılar Sasa'yı kurunca Adana'ya gittik mecburen memuriyetten dolayı.
Evet, evet.
Ben e, avluyu da Ali Bey götürür, avluyu da görmek istiyorum. Bak, bizim
Buyurun.
Buyurun önce bir çayımız için.
bir dolaşalım öyle gelelim.
Ee, tamam.
Olur mu?
Gel buyurun.
Hadi Ali.
Peki, teşekkürler. İlginize, alakanıza çok teşekkür ederim. Şuradan geç, geçiyoruz, evet.
Çok teşekkürler Ali abicim, sağ ol. O işte bak, bizim teneffüslerde hayatımızı geçirdiğimiz alan.
Evet. Evet. Evet.
Benim bak, bir iki katta da okudum ben.
Evet.
Hem aşağıda okudum hem üst katta okudum.
Evet. Evet.
Ee, lise birde aşağıda okudum, lise ikide yukarıya çıktık.
Evet. Ben on yaşındaydım o zaman.
Bak bu tarafta okumadım, onu sonra söyleyeyim.
Evet.
Ben, benim okuduğum taraf bu taraf.
Evet.
Hangisi? D'ydi ben herhalde. D şubesiydi hatırladığım kadarıyla. D. Şuralarda bir yerdeydim abi.
Evet.
Arkada da top sahası vardı. Duruyor değil mi?
Evet, devam et.
Ha?
Duruyor. Duruyor.
Tamam. Efendim?
Sınıfların isim değişmiş olabilir yani.
Evet.
Evet.
Yok, sınıflara giremeyiz.
A, S, B.
Talebe var zaten şimdi.
Tabii tabii, yok hayır, sen B miydi falan dedin mi?
Olmaz. Evet. Ben Ali Bey Adana Erkek Lisesi'nde de gittim.
Evet.
Sınıflar boştu tesadüfen. Müdürden izin aldım. Tabii dedi, istediğin gibi şey yaparsın.
Evet. Evet.
Gittim kendi sıramı buldum.
Evet.
<laughs> Ve onun da videosunu çektim.
Olabilir. Evet.
Siz Antakyalı mısınız?
Evet, ben yerlisiyim.
O
Ben akış fabrikasını bilirim.
biliyorsun değil mi? Ha?
Evet, on yaşındaydım o zaman.
Senin tevellüt ne? Doğumun ne?
elli beş.
bin dokuz yüz elli beş.
elli beş.
E sen bana göre gençsin ya.
<laughs> Biraz, evet.
bin dokuz yüz kırk dokuz.
Evet, kırk dokuz, elli.
<laughs>
Epey var.
Altı, altı yaş var.
elli.
altı yaş var.
Çok yaş yok yani.
E Faruk'cum sen, senden de benim var.
altı yaş var.
Ben de elli beşim.
Sen de benim. Bak işte Faruk'la siz berabersiniz.
Alt kaç?
elli beş.
Aynı.
E ben kırk dokuz.
Evet. Bir şey yok altı ay.
Ama meslek meslek kırk beş Ali Bey.
Evet. Evet.
Yaş otuz beş.
Ben iki yirmi beş.
<laughs> Ha sen, sen yirmi beştesin doğru.
<laughs> yirmi beş.
Maşallah. Ben de on beşteyim bak.
Evet.
Ben müzeyi de göstereyim size.
Dur bir dakika şöyle bir Ali Bey'le de şey yapayım.
Evet.
E, selfie yapayım değil mi Ali Beyciğim?
Evet, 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 evet.
Ben Antakyalıları çok seviyorum.
Seviyorum.
Burada Antakyalı arkadaşlar var.
Evet.
Çoğu da İstanbul'da.
Evet.
Onlara diyorum siz bir bölü bir Antakyalısınız.
Evet.
Ben de bir bölü iki Antakyalıyım.
Evet, ben de sizleri seviyorum.
Çok teşekkürler.
Evet.
Mü- müze nerede?
Müzeyi de gel şurada.
Tamam. Bir de şu top sahasını görmek istiyorum arkada.
Top sahasını çıkıştan sonra görürsün.
Çıkışta yapalım. Tamam. Nasıl Faruk'cum?
Bu tarihi bina işte.
Burada daha bir de disiplinli bir okuldu.
Ya müzesi varmış bak.
Bak Hayriye Hanım vardı.
Eğitim tarihi müzesi.
Hayriye Miskioğlu.
Şurayı çeksin.
Cevher Miskioğlu.
Burada şimdi Nevin Miskioğlu'dan şey var.
Kim?
Neydi? Nevin İbrahim Miskioğlu var.
Ha, İbrahim Miskioğlu onların akrabası herhalde değil mi? Heh.
Yazıyı çek.
Geldim. Burası da İl Tarih Eğitim. Pardon, İl Eğitim Tarih Müzesi. Hatay'ın. Evet. Burası da meşhur Asi Nehrimiz. Değil mi abi? Suriye'den doğup Samandağ'ında denize dökülen nehrimiz. Girdim abi içeriye. Buyur.
Oo, burası çok... Oo Faruk, buraya girdin bir daha çıkmazsın. Bak projeksiyon eski.
Evet.
Okullarda böyle şey gösterirlerdi slaytla.
Hatay'ımıza asılan ilk bayrak.
Aa, Hatay, Hatay şeyi değil mi bayrağı abi bu?
Evet. Bir de bu var. Bak bu da şey.
Hangisi abi?
Şu.
Ha.
Bu da Hatay'ımıza asılan ilk bayrak.
Hatay bayrağımız değil mi?
Şeyin yıldızın ortası boş.
Ha, ortası boş tabii. Kaç sene olduydu Hatay burada devlet olarak? Fazla sürmedi herhalde. iki üç seneden sonra Atatürk'ün ölümünden sonra zaten referandumla tekrar Türkiye'ye geçti.
Evet. Evet. Bu da Cumhurbaşkanı fotosu. O zaman.
Ha, bu da Cumhurbaşkanı. E, Tayfur Sökmen miydi?
Yıldızların odası. Evet, evet.
Ha. Allah rahmet eylesin onun şeyi. Şöyle bir genel alayım. Ah, bak yüzüncü yıl Antakya Lisesi. İlk Antakya Lisesi Farukçum böyle. Şimdiki mevcut bina.
Evet. Bu da lüks.
Evet, evet, evet. Burada da projeksiyon. Aa, dikiş makinesi bak Faruk. Gel.
Bu da
Dikiş makinesi.
Hatay'ın ana vatana katılışı bu masanın etrafında. Masamız orijinal.
Bu masada mı oluyor?
Evet.
Ha.
Anlaşma bu masada.
Bu masada yapılıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Tamam abi.
Ve anlaşmayı yapan
Sen e, on yaşındayken akış fabrikasında babam mı çalışıyordu?
Yok hele gördüm ben.
Ha, sen gördün yani çalışmadınız daha orada, tamam.
Yok.
Orada benim rahmetli babam genel müdürlük yaptı.
Evet. Anlaşmayı yapan kişiler, delegasyonlar, etraftakiler.
Evet. Ha, Fransız delegasyon.
Fransız Türk delegasyonları.
Evet, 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 evet. Burada da Fransız delegasyonu oturuyor.
Evet, devam et, orada var.
Burada Cevat Açıkalın, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Temsilcisi. Evet.
He? Müsaade gel.
Ama güzel yapılmış burayı hatıra işte. Eski günler. Yani ha, şimdiki gençler burayı bir gösterir göstermez o ayrı bir.
Ne göstermez diyor, ne şimdikiler soytarı, ne gençleri.
Şu fasıl fasıl makine. Şunlar ne çalışmış ya. Hadi Necip abi.
Evet. Ali abicim çok çok teşekkürler. İlgine, alakana. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Her şeyi bilen ve gören Yüce Allah'ın sözlerini Bizlere
Burası da şey, konferans şeyi. Ali Beyciğim, biz gidelim müsaadenle. O şeye nereden çıkacağım ben? Top sahasına. Oradan da biz gideriz.
Evet.
Ya neyse onu istiyorum, onu geldim. Yok ya. Evet, evet. Hadi gelin. Ben şunu diyorum onlara. Yani o adamlar şeyi seviyorum yani. Neler, neler yapılmış, faturasına bak. Hayır, ehemmiyeti yok da şunun için. Diyelim ki ha görmek, ya bu kadar masraf olacak ne yapılmış yani nasıl para oluşmuş onu bir görünmüyor ya.
Bu arada resimleri de alıyorum.
Sadece fikir edinmek için. Evet. İşte ama ben dün dolaştım şöyle baktım.
Buraya bir şey yazayım mı ben? Hatıra şey, ne bu? Şu defter ne?
Bu öğretmenler nöbet defteri.
Ha, öğretmen nöbet defteri, pardon. Ben de bir şey yazılıyor mu diye şey yaptım, tamam.
Evet, hadi, hadi. Tamam, he, hadi gidelim.
Şuradan gidiyoruz herhalde değil mi abi?
Evet.
Şurada benim az mı şurada fotoğraflarım var eski arkadaşlarla. Şu şeyde.
Evet.
Burası gene aynen yatılı pansiyon değil mi?
Evet, evet. Kız pansiyonu.
Kız o zaman şeydi, erkek vardı. Erkeklereydi o zaman.
Kız, şimdi kız.
Ha bak, evet evet evet. Oo, bayağı şeyler yapılmış abi.
Burası da kapalı spor salonu. Beden eğitimi dersleri burada veriliyor.
Şu değil mi kapalı spor? O yoktu tabii. Bomboş tarlaydı bura abi.
Evet. Şurası da futbol sahası.
Biliyorum burada top oynanırdı işte şurada şurada.
Evet.
Tabii tabii benim sınıf ya bir, bir tane altta okudum, bir de üst katta okudum. Bu sırada okudum ben. Evet. Evet, evet, evet.
Kaç sene oldu abi? altmış desek, altmış sene buradan, altmış iki. Ee, üç de oradan altmış beş sene önceden bahsediyorum sana.
Evet, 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 evet.
Ee, halimiz yok ya. Ben zamanında alayım alayım tamam bak.
Var mı bir isteğiniz daha?
Ali abicim çok çok teşekkür ederim. Seni son olarak şöyle bir Antakyalı olarak şey yapayım.
Evet. Evet, <laughs> memnun oldum. Her zaman, her zaman bekleriz.
Ben de memnun oldum. Sağ ol.
Baş tacısın.
Adana'dan geldik sabah.
Evet.
Şimdi biraz işlerimiz var. O akşamın geri dönüyoruz Adana'ya.
Evet. Baş tacısın.
Peki çok çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sağ olun.
Ne oldu? Anladım. Ee, şeyden, ben şeyden alıyorum. Saatin orada bir zeytincim var benim. Oradan yeşil zeytin alıyorum. Yapılmış hazır. Getiriyoruz. Bir tavuk hemen yapıyoruz.
Ali dayı, Fikret Hoca nerede? Lazım bana kendisi. Lazım bana.